Ses kontrol, test bir, iki, üç, prova. Cihaz deneme ses kontrol.
Tamam abi. Tam saat on oldu mu?
Tam, tam saatinde başladı.
Oldu mu başladı.
Ha, ha, tamam.
Ya istiklal ya ölüm parolası ile on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda milletimizin yola çıktığı ve sonunu zaferle taçlandırdığı yolculuğunun ilk adımının yüz dördüncü yıl dönümünü kutluyoruz. on dokuz Mayıs bu yolculukta hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı milletimizin kanıyla ıslanmadıkça terk olunamaz diyen bir liderin Anadolu'da topyekün bir milli mücadele ruhunu ve iradesini harekete geçirmek için ya istiklal ya ölüm. Bundan sonrası İstanbul'dan Bandırma gemisiyle Samsun'a ayak bastığı tarihin adıdır. on dokuz Mayıs milli egemenlik ve milli iradenin hakimiyet günüdür. on dokuz Mayıs geleceğimizin teminatı, gençliğimize güvenin sembolüdür.
We could be more than just part-time lovers.
Eline serin dediler, neydem dediler. Kerneyim gönlüne derin dediler, neydem dediler.